Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Covid on dokuz pandemisinin seyri ve Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun da tavsiye kararları doğrultusunda yüz yüze eğitime bir süre ara verilmişti.
Tamam. Şimdi biraz uzağa gel.
Online eğitim sürerken ilk olarak yirmi bir Eylül'de anaokulu ve birinci sınıflar için başlayan kısmi yüz yüze eğitimde ikinci aşamaya bugün geçildi.
Beklenen gün geldi. Okullarda yüz yüze eğitim başladı. Bu sabah itibariyle iki, üç, dört, sekiz ve on ikinci sınıflar okulları doldurdu.
Maskeleri takılı olan öğrenciler tüm hijyen önlemlerinin alındığı sınıflara geçerek mesafeli masalarda uzun süreden sonra ilk kez yüz yüze eğitimin heyecanını yaşadı.
Nasıl geçti peki okulun ilk günü?
Güzel geçti, eğlenceli geçti. Arkadaşlarımla taşı- e, tanıştım.
İlk gün gerçekten muhteşemdi. Uzun zamandır özlediğim okulumu, Atatürk Lisesi'ni tekrardan kavuşmak çok güzel hissettirdi. Arkadaşlarımla tekrardan gördüm, öğretmenlerimle işte konuştuk falan. Gerçekten çok güzeldi.
Pandemiden sonra ne hissettirdi sana okulun ilk günü?
Ee, her şeyin tekrardan güzel olabileceğine dair umutlarım yeşerdi.
Koronavirüs kapsamında birçok tedbir alındı. Maddelerse şu şekilde sıralandı.
Sınıf mevcutları ikiye bölünecek. Bir grup pazartesi salı, diğer grup perşembe cuma gelecek. Her sıraya bir öğrenci oturacak ve yanı boş kalacak. Ders süreleri otuz, aralarsa onar dakika olması yönünde tedbir alındı.
Tamam, yeter gel.